Merhabalar dostlar. 4 Kasım 2024 tarihinde 19.54'te kamu aydınlatma platformuna Tofaş Türk Otomobil Fabrikası AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi olarak karşısına çıkan bir haber geldi. Haber arkadaşlar seans sonrasından geldi. Bilançoyla aynı döneme denk geldi. Saatlere denk geldi. Stellantis Europe ve arkadaşlar araç üretimi ilişkin sözleşmenin imzalanması, onu söyleyelim. Şirket için gayet güzel. Baktığımız zaman zaten buradan daha önce Stellantis ile ilgili arkadaşlar durumlar anlatılıyor. Şimdi diyor ki 1 Mart 2023 tarihli özel durum açıklamamız kapsamında şirketimiz ile Stellantis Europe arasında Stellantis markası olan Fiat, Opel, Citroen, Peugeot için öngörülen yeni Co modelinin hafif ticari araç ve kombi versiyonlarının çoklu enerji platformlarında Stellantis lisansı ile Türkiye'de üretim hakkının Tofaş'a verilmesine ve üretilen araç ile yedek parçaların satış koşullarının belirlemesine yönelik olarak bir üretim sözleşmesiyle Stellantis grubuna ait fikri ve sanayi mülkiyet hakkının kullanılmasına ilişkin bir lisans sözleşmesi imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Demek ki şirket yeni araçlar, yeni tür araçlar üretecek gördüğümüz kadarıyla. Üretim sözleşmesi uyarınca çoğunluğu 2024 yılı içerisinde tamamlanmak üzere toplam 232 milyon euro, bu da 250 milyon dolar tutarına denk geliyor. Yatırımla hayata geçirilmesi öngörülen proje kapsamında 2024'e 2032 yıllar arasında 1 milyon adet araç üretimi hedeflenmektedir arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Fiat markasının üretilen söz konusu araçların Türkiye'de dağıtım hakkı Tofaş'a verilmiş olup Stellantis otomotiv paylarının şirketimiz tarafından devralınması durumunda diğer Stellantis markalarının Türkiye'deki dağıtım hakkı da Tofaş'a geçecektir. Oy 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 oy. Oy suyundan da koy arkadaşlar. Peugeot, Citroen ve Opel'de arkadaşlar Tofaş satacak gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah şirkete orta ve uzun vadede eğer ki üretim tutulursa arkadaşlar ciddi anlamda kar getirebilir, bilançoyu düzeltebilir iyice. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.